İlgili o kadar fazla soru gelmiş ki hepimizin çok merak ettiği bir şey. Çünkü olası sonumuz cennetlik olursak hep orada, yani cennetlik olursak ne mutlu bize. Ama cehennemlik olursak hep orada mı kalınıyor? Yani insan cezasını çekip oradan cennete mi geçiyor? Cennetlik bir insan ama mesela eşi, annesi, en yakını, en çok görmek istediği kişi cehennemlik. O zaman o onu nasıl görüyor? Bütün bunlar hep çok fazla sorulan sorular ya. Birazcık bir de cennet cehennem sonsuz mu? Sorayım size, bırakayım sözü.
Evet, yani bir sorunun içinde aslında 5 ayrı soru oldu ama birbiriyle ilişkili sorular.
Evet.
Şimdi çok kısa bir az önceki konuyla ilgili, bu ahiret meselesiyle ilgili bir katkı yapayım.
Buyurun hocam.
Ondan sonra sorunuzu cevaplamaya çalışayım. Şimdi İsra Suresinin 13 ve 14. ayetleri burada çok önemli. Diyor ki her insanın uçup gittiğini sandığı davranışlarını boynuna doladık, bağladık. İnsan için kıyamet gününde önüne açılmış bir kitap, amel defteri çıkartacağız diyor. Yani herkesin önüne bu şey, adli sicil kaydı vardır ya mesela bir iş başvurusu falan bulunurken o kitabı çıkaracağız diyor önüne, sicilini.
Ne yaptık, ne ettik orada yazacak.
Kendisine şöyle diyeceğiz, kitabını oku ve bugün hesap görücü olarak sen sana yetersin, nefsin sana yeter.
Ay çok fenaymış bu.
Yani o gün, hani az önce Caner Hocam dedi ya, o gün hiç kimsenin yaptığı ettiği şeyi yalanlaması, yok ben dildim, işte bir arkadaşımdı ya da evet ya da ben yapmadım etmedim demesi mümkün değil.
Kuzenim yazmış. <laughs>
Çünkü insan yani dili lal olur, derileri onun aleyhine tanıklık eder. Onlar konuşur. Ayakları konuşur, elleri konuşur onun yerine. Yani bu ellerle bunu yaptım, bu ayaklarla buraya gittim ya da işte şunu yaptım veya yapmadım. Dolayısıyla bu öyle bir gün ki insan aslında kendi kendini hesaba çekeceği bir gün aynı zamanda.
Peki yapıp tövbe ettiğimiz şeylerle ilgili mesela orada kitapta bize verdikleri...
Şimdi şöyle, Allah tövbe edenleri sever der Kur'an-ı Kerim. Allah'ın rahmetini asla ümit kesmeyin der. Zümer suresi diyor ki yani Allah'ın rahmetini asla ümit kesmeyin. Allah bütün günahları affeder. Ama hemen devamında o günahlar affedilmesi için neler yapmamız gerektiğiyle ilgili söylüyor. Yani bir insanın hatasını fark etmesi, tövbe zaten dönmek demektir. Yani o hatayı tekrar etmek üzere dönmek demektir. Eğer ki gerçekten ihlasla, samimiyetle, içtenlikle bir insan hatasından pişman olmuş ve dönmüşse Allah'ı çok affedici ve merhamet sahibi bulacaktır.
Peki çok özür dilerim, bir şey soracağım. Şimdi tövbe ettikten sonra yapılması gerekenler dediniz. Yani tövbe ettim ve bir daha asla yapmıyorum o yaptığımı.
Yani şimdi şöyle, hayır tabii ki işte durumu düzeltmek için bakın tövbe, dua bunlar hep eylemdir.
Başka da bir şey yapmam gerekiyor mu?
Yani tövbe oturduğumuz yerde edilecek bir şey değil. Allah'ım işte bir hata yapıyoruz diyelim ve yaptığımız hatadan ikinci, üçüncü şahıslar etkilenmişse oturduğumuz yerde Allah'ım ben şunu dolandırdım, tövbe ediyorum. Hayır, sen gidip onu adamın zararını karşılaman gerekir. Onu telafi etmen gerekir.
Ha.
Ya da oturuyorsun, oturduğun yerde diyorsun, dua ediyorsun. Allah'ım işte yeryüzündeki açlığı bitir. Yani şimdi senin sokağa çıkıp açlığı bitirmek üzere bir şey yapman gerekir.
Bir yardımda bulunmam lazım.
Hep eylemdir bu. Yani dolayısıyla bir şekilde bunu telafi etmeye yönelik olarak ve iyi davranışlar ortaya koymak olarak gerçekleşmesi gerekir. Tövbenin de imkan ölçüsünde veya duanın da.
Dolayısıyla hesap günü insanın en başta kendi kendine hesaba çekeceği, zerre miktarı bir şey olsa dahi onun asla göz ardı edilmeyeceği, iyiliğe dair de olsa, kötülüğe dair de olsa, kimsenin yaptığının yanına kar kalmayacağı, mutlak adaletin tecelli edeceği ve Allah'a güvenilip dayanılacağı hüküm gününün tek yegane sahibinin Allah olduğunu bize bildiren ayetler bunu çok açık bir şekilde ifade eder. Şimdi cennet cehennem meselesine gelince Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman cennetin de cehennemin de sonsuz olduğunu görüyoruz. Tabii ki bizim bu içinde bulunduğumuz alemdeki zaman kavramımızla sonsuzluğu şu anda idrak etmemiz çok mümkün değil.
Mümkün olmuyor.
Çünkü bizim burada zamanın işlemesi, ilerlemesi gibi değil Allah katındaki zaman. Onu gittiğimiz zaman göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Ama en azından şunu biliyoruz. İnsanların cennet ehlinin ve cehennem ehlinin, cennetliklerin ve cehennemliklerin kendi aralarında dereceleri olduğunu biliyoruz. Yani tek bir cennet ve tek bir cehennem yok. Olmaması da gerekir.
Nasıl derecelenme yani?
İnsanların bu dünyada yaptıkları şeyler üzerinden derecelendiriliyor. Yani kim mesela Allah rızasını gözeterek daha fazla, daha fazla, daha hayırlı güzel işler üretmişse onlar üst mertebelerdeki cennetlerde olacaklardır. Önde gidenlerdir bunlar. Kimi de mesela orta hallidir. Yani çok etle sütüye karışmaz ama kötülük de yapmaz. İşte belki onların gireceği cennet, nasıl Allah nasip edecekse farklı bir cennettir. Cehennemlikler için de öyle. Yani şimdi mesela tarihte firavunlar var değil mi? Mesela Kur'an-ı Kerim'de dikkat çekiliyor.
Ha tabii.
Hani firavun ölmüştür ama firavunluk devam ediyor mesela. Günümüzde de firavunlar var. Yani bunların insanlığa yaptığı zulüm, ortalama kötülük yapan zalim bir insanla aynı değerlendirilebilir mi?
Yani birinin dedikodusunu yapmakla öyle bir firavunluk yapmak.
Değerlendirilmez. Dolayısıyla Allah adaletin tecelli etmesi için herkese hak ettiğini verecektir. Ne az ne fazla bu anlamda. O yüzden dereceler vardır. Yani herkes aynı cehenneme girmeyecektir. Herkes aynı cennete de girmeyecektir. Şimdi bunun da ötesinde şu var mesela Tövbe Suresinde dikkat çekiliyor. Diyor ki bütün o cennetlerin de ötesinde Allah'ın rızası vardır diyor. O cennetlerin dereceleri sayılırken. Dolayısıyla aslında inanan bir insanın hedefi Allah'ın rızasıdır. Allah'ın sevgisidir. Cennet onun sonucudur. Yani Allah merkezidir aslında insanın iyilik yapması, hayırlarda yarışması. Cennet onun mükafatıdır. Ve aslında cennetteki nimetleri insan bu dünyadayken inşa eder. Yani bu dünyada yaptığınız hayırlardır cennette ulaşacağınız nimetlerin aslında.
Bir şey sorabilir.